Hayırlı geceler Falcı Anne YouTube'da sizinlendir bir yorum yapacağım. Geneldir. Size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Ve şimdi size yorum. Resmen bir sanki yük var. Bir yere gitmek için hazırlıyorsun kendini. Bir kadın önünden gidiyor, zarif boyu, orta boylu, biraz uzun olabilir. Sanki bir tanışmanız olacak. Ve biri karşından duruyor, oturuyorsun ve bakıyorsun ama sessiz kalıyorsun. Bir ses seda yok. Bu kişiyle tanışırsın bir yolda, bir yerden. Tanışmanız oluyor. Buradan resmen büyük bir balina yakalayacaksın. Ama işinden yükselmedir, terfidir, bir paradır, bir mirastır, pek fazla belli değil. Buradan elini birbirine bağlamışsın, böyle sanki bacakların arasına koymuşsun, sessiz kalmışsın ve iki nasibim. Beyaz bir sanki bir işiniz çıkmış, e, beklendi, bir iş size geliyor. Bir tertemiz bir sayfa açacaksın gibi. Bir maddi anlamda ferahlama, ferahlık bir para üzerine oturuyorsun. Çok güzel şeyler sanki böyle paylaşma canım. Artık videodur, fotoğraftır, nedir paylaşıyorsun. Göze geliyorsun, nazara geliyorsun canım. Hayatın, özel hayatın kendine kalsın, sana kalsın, başkasına değil. Bir de sanki bir borçtan kurtuluyorsun. Ee, siz de ciddi anlamda ferahlığa çıkıyorsun. Bir daha diyeceksin hata yapmayacağım, uzaklaşıyorsun. Ee, bazı sanki hainlik